Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta ben dün gece Squeak çıkarttım. Doğrusu abim çıkardı gördüğünüz gibi ve hemen kastım arkadaşlar. Bugün Squeak'ta görevim vardı. Bin tane jeton geldi. Bir tane de savaş topuna görevim vardı. Ondan da beş yüz tane jeton geldi. dört tane büyük kut, bir tane büyük kutum vardı zaten. dört tane büyük kutu oldu. Arkadaşlar, şimdi onları açacağım. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi dört büyük kutu bunun olarak. Açıyorum. Birincisini açtım. Hadi inşallah otuz yazar. Ya kırk altıdan bir şey çıkmaz. otuz yazınca arkadaşlar illa bir şey çıkacak. Böyle bir şey var. altmış dokuz çıkmadı bir şey. İnşallah otuz bir şey, otuz filan yazar. elli dört hayır. otuz hadi son kutu. altmış ne ya? Uf, dört tane kutu açtım arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.